Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere yeni aldığım sukulentleri paylaşacağım. Ee, çok güzel iki kasa sukulent aldım. Instagram'da da şu an e, zaten satışta, almak isteyenler varsa Instagram'a açıklamalar kısmına bırakacağım. Onları sizlere göstereyim. Ee, daha sonradan ben böyle kare saksılara ekip masaya, bu satış masasına koyacağız. Önce şöyle bir masamızı çekeyim. Ondan sonra aldığım sukulentleri sizlere göstereyim. Çok güzel çeşitler ve renkler aldım. Ee, biraz da kendime ayırdım. Onları büyütüp e, yazın sonuna doğru satacağım. Hani bizim toptancıdan böyle abi zorla istediğim türler var satmadığı. Onlardan biraz ekleme yaptık. Bakın bunlar benim halihazırda satışta olan e, sukulentlerimiz. Burayı yavaş yavaş doldurduk. Şunlar geçen gün geldi. E, çok güzel bir tür. Tahmin ediyorum ki havalar iyice soğuduğunda kışa doğru kenarları bayağı pembeleşiyor. Bakın şu alt kısımlarında da bayağı bebekler var. Her saksıda neredeyse var bunlardan. Almak isteyenler varsa bunun fiyatı yüz yirmi lira. Bir de şey verdim. Bu dondurma çubuğu gibi sipariş verdim. Bakın şunlardan etiketlik. Nerede gördüm az önce? Burada. Bunlardan sipariş verdim. Şimdi her e, sukulentin ismini yazacağım buna. Bir de fiyatını yazacağım. Böyle video çektiğimizde en azından karışıklık olmayacak. E, her sukulentin böyle kendi fiyatı olacak. Bakın opalinalarımız var. seksen lira. E, şöyle büyükler yüz lira. Şöyle renkli renkli. Bunlar suyonlu galiba. Şu kenarları beyaz olan sukulentlerimiz var. Bunlar yüz elli T L. <clears throat> Şunlar yüz lira. Küçük olanlar. Önce buradakileri paylaşayım. Şimdi aldıklarımıza gideriz. Bakın bunlar var. seksen lira. Şu var e, ithal bir tür yüz elli T L. Şunlar seksen lira. Bunlar çok güzel renkleniyor kışın. Şu seksen lira. Şu anemiyumları da bakın üretim amaçlı kendime bıraktım. Bundan da bayağı bir yavru geliyor. Bakın şunun altından çok güzel yavrular geliyor. Buradakiler de satışta ama biraz köklenmesini bekliyorum. Az bir şey köklenmiş de hem köklensin hem de kendilerini açsın. Ondan sonra onun da satışını yaparız. Şimdi neler aldık onları göstereyim size. Vallahi çok güzel türler aldım bu sefer. <clears throat> Bakın kasalar renkli renkli.
Şimdi siz bana fiyat soracaksınız ama ya aklıma gelenleri sorarım çünkü çok karışık bir fiyat şeyi var. Ee, o yüzden hani bir listeye bakıp ondan sonra Instagram'da paylaşıyorum. Yani aklıma gelenleri sizlere söylerim ama hepsini şöyle sizlere yakından çekmek istiyorum. Droplu türler aldım mesela. Şimdi bakın şöyle yapacağım. Bunu kendime, bunu kendime, bunu kendime. <laughs> Ondan sonra satışa bir tane, kendime beş tane diye şeklinde ayıracağım diye düşünüyorum. Çünkü bunların büyüttüklerim olacak. Büyüttükten sonra satış yapacağım. Özellikle mesela şu droplu tür var. Pardon. Şurada. Bakın droplu türler var. Bunlar iyice kendini gösterdikten sonra e, sonbahara doğru satış yapacağım. Bak mesela şurada bir tane verigatlı bir tür var. Yanlış bilmiyorsam kenarları falan bayağı beyazlı. Sizlere şöyle tek tek göstereyim. Şöyle kıvrımlı bir tür var. Ondan sonra Sion'un yine böyle bir verigatlı bir türü. Kristat hem de. Ee, bakın şöyle iki kafa aldım. Alt tarafları kuru. Bunların hepsinin bakımlarını yapacağız. Bakın bunlarda da drop var. Bunları ikiye ayırıp böyle ekerim. İkisini bir araya ekmeyeceğim. Sonra şöyle güzel bir tür var. Kenarları. Bunlar büyüdü mü daha güzel oluyor. <clears throat> Benim tezgahta da şöyle renkli renkli dururlar. Bakın şöyle. Bu sefer ne var ne yok parayı yatırdık buraya. Çok da güzel türler aldığımı düşünüyorum. Bir Atlantis alamadım ya. iki üç tane Atlantis vardı. İstedim istedim. Onlar dedi şu an üretimde. Bakın mesela bu. Bunu almak isteyen varsa yüz lira. Bunun fiyatını hatırlıyorum. Bu yüz liraydı. Ondan sonra şöyle kristat bir türümüz var. E, verigatlı bir tür gene. Gene almak isteyen varsa yüz lira. <clears throat> Daha sonra bakın şöyle tırnaklı bir tür. İki kafa. Bunları da ayıracağız. Aynı yerde oldum böyle formu biraz bozuk oluyor. Bakın şöyle kenarları kırmızı, ortası yeşil. İsimlerini tam bilmiyorum. İşte bu şu etiketleri taktım mı? Nerede az önce vardı? Bak. Bütün sukulentlerin kenarına bu etiketlerden isimlerini yazacağız. Hemen şu altına da fiyatını yazacağız. Daha güzel bir video çekmiş olacağız.
Bakın. Bu da yüz lira. Fiyatını söylediydim galiba. Bunlar çok güzel bir tür. Bunlardan iki tane mi aldım? İki tane aldım galiba. İkisini ya bir araya ekerim büyük saksıya ya da böyle ayrı ayrı almak isteyen varsa e, fiyatı yüz yirmi T L. Ekerken de kamerayı tutuyorum. Şuraya kadar ekerseniz e, daha güzel olur. Köklenme daha iyi olur ve gelişim daha hızlı olur. Bakın bir droplu türümüz daha. Bunlar büyüdükçe kendini gösterecek. Şunlar var. Bunlar kaç paraydı? Bir dakika. Hmm. Ee, bunlar bu altmış lira. Opalinamız var seksen lira. Şöyle bir türümüz var. Hoşuma gitti. Alt kökleri bakın taze geliyor. Alt yapraklarını toplayacağız. Almak isteyen varsa seksen lira. Şunu büyütmek amaçlı aldım. Bunun fiyatı kaçtı? Ee, yüz otuz lira falan olması lazım bunun fiyatı. Çok güzel bir tür oluyor. İçi tozlanmış. Şöyle seksen lira. Çok tatlı bir rengi var. Bu kaktüslerden isteyen varsa bakın mor kaktüs. Şöyle seksen lira. Ondan sonracığıma bakın. Şöyle kıvırcıklardan aldım. Bunları büyüteceğiz. E, gene de almak isteyen varsa seksen lira. E, şu da yüz küsur olması lazım. Bu biraz daha büyük ya. Boyuna göre fiyat veriyordu. Şuna baksana. Bunda kök şey toprak diye bir şey kalmamış neredeyse. Her tarafı kök. Ama şunun güzelliği beni cezbetti. Aldım. Şimdi alt yapraklarını falan temizleyeceğim. Güzelce topraklarını da hazırladım bunların. Topraklara ekeceğim. Ondan sonra bu daha güzel bir görünüm alacak. Onun fiyatını bilmiyorum. Ee, bu da yetmiş liraydı galiba. Bunlar yetmiş. Şöyle kırmızı siyonlarımız var. Bu yetmiş. Şöyle bir tür var.
seksen liraydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Kenarları bakın çizgili çizgili. Bak ortalarından çizgi, beyaz çizgiler geçiyor, görüyor musunuz? O yüzden aldım bunları. Ondan sonra değişik bir tür. Bakın şöyle. seksen T L. Bunun fiyatını hatırlıyorum. Şunlar çok tatlı renkleri var. Bunlar da seksen lira. Güzelce bakımlarını yapacağız. Bak köke bak. Saksıdan çıkmış. Evet, buraya gelecek olursak bakalım burada neler var. Bak, severek aldığım, zorla aldığım bir tür. Çok güzel, çok güzel renkleri var. Kaç paraydı bu? iki yüz otuz lira. İki tane var. Şöyle. iki yüz otuz T L. Bizim Mesut'ta var bundan, çok güzel olmuş. Bir tanesini kendime ayırdım. Bir tanesi de satıldı. Şöyle elli T L kaktüs, aralara kaktüs serpiştirdim. Şöyle bakın, gül gibi küçük bir demet. Bunun fiyatı kaçtı? yüz yirmi lira falan olması lazım. Bu yanlış hatırlamıyorsam da listeye bakmam lazım. Şöyle yüz lira diyebiliyorum. Evet, şuna bir bakalım. Bak şeyler, trompetler. Pink trompet. Çok güzel renkleri var. Bunun fiyatı da iki yüz otuz lira. Ondan sonra güzel bir türü bakalım. Şunu merak ettim. Droplu mu değil mi bilmiyorum. Bayağı kendini kapalıydı. Bunun alt taraflarını açacağız. Yapraklarını temizleyeceğiz. Öyle dikeceğim. Şöyle bir kırmızımız var. Güzel bir bakım istiyor. Bunlara güzel bir vitamin de verdim mi var ya, bir iki ayda çok güzel olurlar. Bakın bir tane daha burada az önce gösterdiğimizin bayağı dallı budaklı güzeller. Şöyle bir tür. Bunlar yetmiş lira falan da yanlış hatırlamıyorsam ya. Şöyle kendini kapatmış bir tür. Kenarlarında pembelik var ama tam anlayamadım cinsini. Şöyle kenarları çilli olandan.
Bunlar altmış lira mıydı? Neydi ya? Bakın. Bu elli idi galiba. Onlara bakacağız. Şöyle kenara düşmüş bir tane tür vardı. Hemen aldım bakın köklerini. Çok güzel köklenmiş. Pullox muydu bu? Pullox olabilir. Evet. Bu şekilde kasalar böyle. Size şöyle yakından çekeyim. Almak istediğiniz olursa ekran görüntüsünden atarsınız bana. Instagram'ı açıklamalar kısmına bırakacağım. Şunu gösterdik mi biz? Çok güzel bir renk. Kırmızı kırmızı bakın. Yaprakları uzun. Bak mesela burada kaçırdığımız bir tür. Kenarları verigatlı. Biraz daha kendini toparlasa, vitamin ve suyu alsa harika bir tür olacak. <clears throat> Burası da bu şekilde. Şimdi ben bunları satılık olanları Instagram'a zaten atacağım. Belki bu videoyu paylaşırken atmışımdır bile. Bazı türleri de kendime ayıracağım. Bir de şöyle bahçemize bakalım. Burada krasolalarımız var. Burada kaktüslerimiz var. Bakın şöyle de Opuntia. Yeni gelen arkadaşlar varsa kanalıma da abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmasınlar. Çevrenizde de dağıtırsınız bu videoyu. Beni mutlu etmiş olursunuz. Bu kadar emek veriyoruz. Desteklerinize de ihtiyacımız var. Bakın bunun hala rengi mosmor. Bundan getirtebilirsem ufaklarından getirteceğim. Ee, hani hem fiyat uygun olsun hem de herkesin elinde bulunsun. Şöyle kalpli bir kaktüsümüz. Spirallerimiz. Spiral almak isteyen varsa bakın şu son dört adet kaldı. Ee, beş yüz elli T L fiyatımız var. Bunu sattık. Bu arkadaşımız gitti. Ee, bunu da istedi de bunu şurada bir zedesi olduğu için, e, satmak istemedim. Gene de almak isteyen varsa bunu iki yüz elliye verdim. E, yavaş yavaş da pembeleşmeye başladı. Güneşi gördükçe pes pembe oluyor bu. Bunu da isteyen varsa bunu kaça veririz? Hani sırf şurada bir zede oldu diye, e, yüz elliye verelim bunu. Gene almak isteyen varsa.
Şunun kenarlarından, uçlarından çok güzel tomurcuklar çıkmaya başladı. Kaktüsler uyandı artık. Ee, dün de çok güzel bir yağmur yağdı. Topraklara bakın. Şöyle iyice ıslandı. Şimdi güzelce bir besin alacaklar. Bu hafta da full güneşli hava. Burada da bir bonsai yaptığımız zeytin ağacımız var. Kimisinin uçlarında çiçekler var. Bakın şöyle kök kısmı güve çekmiştik. Buraya da bir yaprak düşmüş. Bakın bir yapraktan nasıl büyümüş. Bu kısımda böyle. Geçen gün şuraya biraz ekim dikim işleri yaptık. Bakın bu kaktüsten gene almak isteyen varsa yüz lira. Arada böyle satılıkları sizlere çekeyim. Şunları ektim. beş buçukluk saksıdaydı. altı buçuğa çevirdim. Ee, biraz gürlesinler. Altına da biraz şey takviyesi yaptım. Besin takviyesi yaptım. Şu kıvırcıklardan bir kasa aldım. Tezgahta satmak için fide getirdim ya. Bir kasa kıvırcık aldım tezgah. Ondan sonra bir tane bile satılmadı. Ben de dedim böyle saksıya ekeyim bari. Bunlar küçük küçük viyollerdeydi. Saksıya ekeyim bari, büyüteyim de eve götüreyim. Kırmızı kıvırcık yemiş oluruz. Ne yapalım? Bakın şu aşağıki saksılarda da dolu. Burada nelerimiz var? Bakın şöyle kıpkırmızı olan kaşın. Ee, çok sattığımız bir tür. üç yüz elli T L. Bizde fiyatlar değişmedi. Hala bunlar aynı. Şöyle krispatamız var. Bu krispatanın fiyatı üç yüz seksen lira. Şöyle kenarları kırmızı bir tür var. Bunun fiyatı da seksen lira. Bakın şunlar var. Bunlar da yetmiş lira. Şunlardan isteyen varsa otuz beş T L. Ve bizim kıvrımlı geçen ektiklerimiz de büyümeye başladılar. Ee, şurada trompet mi diyorlar ya. Bunlar, bunun tam ismini bilmiyorum. Ama bakın kenarlarından bayağı yavru çıkarmış. Bunlardan da almak isteyen varsa boyuna göre değişiyor. Ee, mesela şunlar kırk lira. Bunu gene seksene veririz. Bu bayağı büyük. Burada benim bir tane droplu türüm var. Bakın. Yavaş yavaş gelişmeye başladı. Güzel de güneş aldım mı güzel olacaklar. Şurada renkli bir kaktüsümüz var.
Bu masa çok güzel oldu ya. Benim çok hoşuma gitti. Vallahi diyorum keşke zamanında şöyle geniş açı yapayım. Keşke zamanında böyle yapsaydım ya. Aslında var ya, azıcık daha şu tarafa doğru büyük yapabilirim yani. Şu tahtaları çıkartıp bir uzun tahta daha ekleriz. Çünkü habire alıp duruyoruz. E, koyacak yer de yok. Şuraya koyamıyorum. E, şurada bakın açıklık var filede, yırtılmış. Oraya koyarsam güneş yakıyor. Şu file harika iş görüyor. Hem yakmasını engelliyor hem de çok güzel ışık sağlıyor bize. Yazın aşırı güneşinden. Burası zaten kaktüs bölümümüz. Buralar, buradakileri tek tek e, Tekirdağ gittikçe Tekirdağ götürüyorum. Oraya da hiç yoksa bir yüz yüz elli saksı şey götürmüşümdür. Kaktüs götürmüşümdür. Arada bir iki tane de böyle güneşe, aşırı güneşe dayanıklı olanları götürüyorum. Bakın bunlar da var. yüz lira. Böyle gördükçe fiyatlarını söyleyelim sizlere. seksen lira bak, kocaman saksı. Kırmızı renkli. Çok da güzel büyüyor. seksen lira bak. Bak kocaman. Bunun küçüğünü seksen liraya satıyorduk. yüz lira. Kenarında da bebekleri var. Çiçeklerini koparırız. Ah. yetmiş lira bak. sekizlik saksı galiba. Bir de sizlere sümbüllerimi göstereyim. Şey, e, nilüferlerimi göstereyim. Bu dış taraftaydı. Çok fazla yosun oluyordu. Şeffaf şeye koymuştuk. Şişeye koymuştuk. Şimdi böyle bir kovaya koydum. Böyle daha güzel oldu. Altlardan çıkıyor. E, bundan beş tane falan da Tekirdağ götürdük. Onları da orada güzel, oradakiler çok güzel olmuş. Direkt güneş aldığı için. Ha, bak şimdi size bir yakın çekim göstereyim. Çok güzel çiçek açmış. Bak şimdi. Nasıl? Üzüm salkımı gibi. Çok iyi. Telefon da maşallah var yani. Fena odaklı. Evet, başka çekeceğimiz bir şey var mı? Şu anlık yok arkadaşlar. Buraya kadar da izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.